Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike oynayacağız. Çok güzel. Videonun girişini yapmama izin vermiyorlar ya. Evet arkadaşlar, Counter Strike oynayacağız. Bu videomda yüzüm görünmeyecek. Ya da görünsün ya, sonra kaparız. Evet arkadaşlar, bu videomda yüzüm belki görüntürürüm, görüntülerim ya da görüntülemiyorum. Çünkü şöyle bir sıkıntımız var. Ya da görüntülemiyorum. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Counter Strike oynayacağız ve ben oyundayken adamlar geldi, şey yapmama izin vermedi. Neyse devam edelim. Videonun girişini yapmama izin vermedi. Hadi gelin şu oyunu bir yıkalım, döşelim. Evet, oyuna ilk oyuna başladığınızda böyle. Çok güzel. Silah değiştir. Bunun gibi Counter Strike'da arkadaşlar challenge yapabilirim yani. Challenge'lar yapıp tabanca challenge mesela. Tek tek silahları söyleyin arkadaşlar. Minigun'sa falan. Abi ne oluyor? Bana ne oluyor? Çok güzel. Evet, son şeyin de işini bitirdik. Evet, şimdi arkadaşlar oyunda çok fazla reklam var. Yer miyim ben? Ee, arkadaşlar ne oldu? Squad. Aa, evet arkadaşlar, oyunda şöyle bir şey de çıkıyor. Ee, buraya iyi olmalıyız. Dustnov yüzde yüz. Hadi bu devam edelim. Hadi başla.
Benim için sıkıntı yok. Al. Evet. Play. Tabanca challenge. Evet arkadaşlar. İlk videom karışıktı. İlk oyunum karışıktı. Şimdi tabanca. Tabancayla oynayacağım. Tabancayla oyun kazanmak. Clear the best from enemies. Maximum enemies the best ox shoulder. Burada birileri varmış, onları indireceğiz. Uf, al şunun silahını. Da abi ben şey yapıyordum değil mi? Tabanca challenge yapıyordum değil mi? Çıkar. Adamın bu kadar çabuk ölmemesi gerekiyordu. Bakın arkadaşlar, siz de şahitsiniz. Bakın. Hiç şey yapmadım. Yine reklam, yine reklam, yine reklam gelecek. Evet. Şimdi ilk oyunumuzu kazandık. Öldürdüğümüz bu sefer challenge falan yapmayacağız arkadaşlar. Challenge falan olmayacak. Çünkü oyunu yendik. Kazandık oyunu arkadaşlar. Ya bir izin verin ya. Evet. Oh, aldık silahı arkadaşlar. Gidiyoruz. Bunun gerçek hayat modları da gelebilir. Evet. Adam burada. Evet arkadaşlar, adamı. Bu silah güzelmiş. Ben bu silahı sevdim. Eğer olursa bununla oynayacağım. Evet arkadaşlar. Next. Next. Hadi be abi. Challenge yok. Challenge yok bro. Challenge yok. Evet. Challenge yok arkadaşlar bu videomda. Evet arkadaşlar, şimdi challenge yok arkadaşlar. Değiştir bro. Brrrr. Uy uy. Uy. Evet arkadaşlar. Misler gibi bir maç. Şu an intihar görevindeyim. Evet. Sağ yap. Kırmızı bölge. Sağ üst köşe. Sağ üst köşede. Oyunun prosu oldum ya. Evet. Şu adamın silahını alırsam güzel olur. Brrrr. Silahını ver, silahını ver. Çıkar silahını. Allah cezanı vermesin. Evet. Adam da bana doğru geliyor.
Kanka sana headshot vurmak istiyorum. Ya yazıktır ya. Adam headshot'ta öldü be. Neyse. Ne yapalım? Oyunun kanunu bu. Savaş, savaş ve yine savaş. Drop mu var burada? Arkama bırakmışlar adam. Drop düştü, drop düştü, drop. Bu ne ya? Abi minigun. Arkadaşlar drop düştü. Şaka bak, drop. Ana! P U B G mi burası? Minigun'ımla öldürürüm. Bunu alalım broşunu da. Üf. Evet, sol. Dur. Senin için bu sünnet çok acı olacak. Kalk buraya. Sen bu silaha karşı koyamayacağını biliyorsun. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun. Ee, böyle cam falan alabiliyorsunuz. Acaba ben silahımı yenileyebiliyorum. Silahımı sanırım yenileyebiliyorum arkadaşlar. O yüzden geri gideceğim. Geri gideceğim. No abi, niye böyle reklamlar çıkıyor? Niye? Niye? Tabii arkadaşlar, Brawl Stars videolarından sıkılmışsınız. Yani birileri bana ulaşıp söylüyor. Ha siz nereden biliyorsunuz benim şeyimi ya? Neyse bakalım. Oyuna başlarken silah falan gösteriyor ya arkadaşlar. Orada belki alabiliriz dedim. Evet. Un. dört lira tasarruf edecekmişiz. Abi bu ne? Her şeyde paradı. Ya ben bunları oyunun içinde alabilirim ki. Değil mi? Son bir son bir oyun daha arkadaşlar. Son bir oyun daha. Sonra bu sefer de silah challenge. Yani silah challenge. Acaba yumruk var mıdır? Bir yumruğu deneyelim değil mi?
Şimdi adam askeri. Asgari ücret. Uy. Bekle, silah yapıyor. Şurada silah challenge yapacağız. Ben niye bu adama bu kadar kaldım ya? Abi. Abi. Hay. Elim çarptı. Elim çarptı. Mini oyun yükleniyor. Lütfen bekle. Ne yüklenmesi lan? Karışmayacağım ben size. Vallahi karışmayacağım. Ben bu oyunu biliyorum bro. Hadi be, hadi be. Yüklen. Senden değil mi ben artistlikten sen az önce? Gel bakayım. Çiftiniz gelsin, çiftiniz. Evet, evet. Evet. Bu kadar uğraştırdım be. Keşke üstünde işe yarayacak bir kit mit olsaydı değil mi? Evet. Bana doğru geliyorlar. Gel bakayım size, ben şurada bir sürprizle karşılayayım. Ha, bunlar arkama, arkamdan gelecekler. Bakalım bu arkamdan gelme taktiğini kim yiyecek? Senin canın bu kadar mı ya? Abi bunun kontrolü çok zor. Ayar yok mu bunda? Ayar yok mu lan bunda? Evet, şart. İki kişi. Üç kişi. Dört kişi. Al bunu. Nerede bu adam? Nerede lan bu adam?
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.